Hepinize merhaba arkadaşlar, ben birlikte Minecraft'ta SurvivalGames arkadaşlar. Yanımda bugün Semih var, hoş geldin Semih.
Hoş bulduk kanka. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. SurvivalGames oynayacağız. Yanımızda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Neden herkes çift basarak chestlere
<laughs> Aynen.
<laughs>
Oha kanka, herkesten önce gittim ha. Of, taş kılıç. Taş kılıç.
Kes kanka etrafı.
Ben ölüyorum. Neredesin?
Kaç arkama gittim oğlum ben. Ben ortaya gider miyim? Ben mal mıyım?
Hı.
Dön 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 dön.
Neredesin sen? Bir tane ev gibi bir yerde misin?
Kaçtım. Ha?
Ev gibi bir yerde misin?
Kanka şu an bildiğin doğada geziyorum yani. Ağaçların yanında.
<laughs> Şey kanka, nasıl ağaç? Büyük bir palmiye gibi mi?
Valla bildiğin dev ağaçlar yani.
<laughs> Normal ağaç.
Yani büyük ağaçlar.
Neyse kanka, ölme de yeter.
Yani nasıl diyeyim? Seninki gibi değil ama biraz daha benimkine yakın.
<laughs>
O kadar küçük değil ama yani. Böyle benimki kadar. Hatta benimkinin biraz daha maketi.
Abi abi abi, gülmekten oynayamıyorum ha. Chest alamıyorum lan.
İşte böyle gülme krizine sokup Arda'yı kesiyorum ben.
Arkadaşlar bu arada skinimi beğendiniz mi? Nasıl?
Arda'yı klipi atıyoruz. Arda'yı gülme krizine sokup öldürüyorum. <laughs>
<laughs> Lan eski günleri özledim lan. Niye büyüyoruz oğlum ya?
Aynen. <laughs>
Keşke hep çocuk olarak kalsak, değil mi?
Tatil bitti bugün son gün.
Ne?
Tatil bitti kanka. Bugün hafta içi olan son gün.
Ha aynen. Abi okullar açılıyor ya.
Acılar acılar.
Acılar. <laughs> Biz okulda buluşuyoruz öyle, çocuklar panik atıp kaçıyor.
<laughs> Özeli söylemeyelim.
<laughs>
Ben yanlışlıkla kılıcı suya attım.
Ölmedin değil mi?
Hayır. Kılıcımı sadece suya attım.
İşte gençler prolar ölmez.
<laughs> Tabii oğlum, benim kadar prosu var mı? Kılıcı suya atmak kolay mı oğlum?
<laughs>
<laughs> Herkes yapamaz. Dın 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 dın. Dın.
Aa kanka gördüm. Buradayım bak. <laughs>
Seni amıklava. O nasıl kanka setim?
Güzel. Kanka set versen biraz.
Amıklava. Dur bakayım bir envanterimde bir şey var mı?
Git bakayım. Git bakayım.
Dur kanka atıyorum atıyorum gel.
At.
Al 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 al. Al attım. Hayvan gibi set attım lan.
Şu altın chest plate alabilir miyim?
<laughs> Hepsini alacaksın kanka, mecbur.
<laughs> Kaçış yok. Aa kanka iki tane daha diyan var, hadi gidelim. Daim var. <laughs>
Bekle kanka, ben böyle bir şeyler bulayım öyle gidelim.
Kanka teknem var, gidelim mi?
Tekne var, girelim mi? Ben tekneleri almıyorum bile. <laughs>
Gel bana.
Lan.
Ben vurdum oğlum. Hadi.
Ya sana bir şey atacağım ama kim bana vuruyorsun ya. Al, al demir pantolon attım lan.
Oğlum ben chest'ten buldum. Demir pantolonu hayırdır? Busluyorum kanka.
Ben ha?
Busluyorum. Ben bu chest'leri aldım oğlum. Boş boşuna bakma.
Aldıysan neden buraya doğru koştuk ki?
<laughs>
Ama neden söylemiyorsun mal ya?
O chest'i de aldım.
Biliyoruz.
Oradakini almadım ama. Arkandakini. Önündekini almadım.
Al kaskını bırak.
Kaskım var.
<laughs>
Her şeyi aldı. Yapılı yapılı.
Yapılım vardı.
Belki.
Yoktu. Yapılım yok ki oğlum.
Kanka yemeğin var mı ya?
Kanka valla ben de açım ya.
Ben de aç. Kanka ben gerçek hayatta da açım, farkında mısın?
Aynen kanka ben de.
Aa kanka olta buldum. Lan! Lan olta yok oldu. Lan! Birisi bana vuruyor.
Chestnut koymuş oltaya, olta yok oldu.
<laughs> Hadi kanka dur. Aa yemek.
Bak.
Altın.
Gel etraf. Aman olta kırılmış lan. Kendi oltamı kırdım ya. Seni olta alırken oltam kırıldı ya.
Ya oğlum ben şeyim. Allah'ın sevgili kulu olmak böyle bir şey işte. <laughs> Eller kırılıyor.
Evet, gel ben
Kanka niye arkandaki chest almadın? Gözünün önündeydi ya.
almam. Chestleri almıyorum. Şu an adamı kovalıyorum.
Ciddi mi? Ha, gördüm seni.
Sep 11 diye bir adam.
Of. Görüyorum.
Baksın chest. Ben arkalayacağım onu birazdan. Ama 11'e.
Hadi koş koş koş. Allahu Ekber. Kaç kaç kaç. Vur vur vur. Öldü. O demir zırhı aldım, o bana yeter. Al taş kılıcı atayım.
<laughs> Hakan at.
Al attım. Önünde. Şu altın şeyi de al bari. Mushroom.
Kanka full demir set. Aa demir kılıç alıyorum. Hadi ortaya gidelim. Kanka çubuğum var lan bir tane.
Ben oğlum benim de yok.
Yine çubuk.
Gel kanka şu tekneyi kıralım ya. Bana da lazım diye kılıç yapacağım. Gel.
Al kanka. Gel kıralım tekneyi.
Çubuğun var mı?
Yok.
Gel. Şu tarafta benim.
Skin var mı kanka? <laughs>
Arkadaşlar bu arada skinimi beğendiniz mi? Yani burada slash skin yazıp istediğiniz skin'i alabiliyorsunuz da.
Evet anca öyle skin alabiliyor zaten. Benim gibi değil. Kırsana peki.
Yansın gece. Dur kanka dur. Gidip geleceğim. Oğlum öyle kırılmaz, salak mısın ya?
Gir, gir direkt şu karaya vursana, neden gidip geliyor?
Heh. Tamam hadi gel gidelim Osman.
Tamam. Tamam biraz. Çubuk at.
Al. <laughs> Attım arkanda.
Çubuk at.
Git.
Hadi gidelim Osman.
Kanka o adamı kim öldürdü?
Ben.
Aynen sen öldürdün.
O tarafta orta.
İnşallah ortada kimse yoktur ve şu an kimseyi görmüyorum.
Name text mi açık?
Evet.
Hack'lere girme demişti sana değil mi?
Ya Kilara'yı kullanmıyorum. Chest'lerin yerini bilmediğim için chest SP'yi açıyorum sadece.
Ben valla chest SP gibi biliyorum orayı.
Kanka senin gibi makro açmıyoruz yani.
Ya bana diyene bak ya.
Bana diyene bak diyor her video makroyla. Ulan video var makro açılmaz be.
<laughs>
Ayıp be. Skywars videosunda makroyla oynuyor çocuk ya.
İşte şeyini açmıyorum lan ben. <laughs>
Açmıyorum lan ben diyorum makro daha kötü kanka. Ben de Kilara açmıyorum ona bakarsak.
Hadi kanka yemek ver bana.
Ne yapayım ben? Ulan ben açlıktan koşamıyorum bir dakika.
<laughs> Kanka yemek ver.
Havuç yemem lazım. Oğlum yok.
Vallahi yemek ver kanka ya. Bak kaç tane havuç yedi gözümün önünde yok diyor.
4 tane havuç yedim lan. 4 tane. Gel şu Dur şu adamı keselim.
İnsan bir tane verirdi lan.
Gel AK-31 adam ok.
Aa gördüm adam okluyor.
Gel, bizde de ok yay var kardeş. Bizde de var.
Bende ok var ya <laughs> yok.
Ben de sana gelsene.
Kanka kaç. Oha hack lan bu.
Aynen kanka yaklaştırma lan bu. Abi Gapple dedi adam.
Kanka kaç.
Kanka kaçıyorum.
Abi adam hack, ölüyorum.
Kanka ben öldüm kaçıyorum.
Ben de <laughs> kaçıyorum.
Kanka abi ditmece kalacağız. Bununla nasıl kalacağız biz ditmece ya?
Kanka senin peşinden gidiyor. <laughs>
Öldüm kanka. Neden hep ben ölüyorum ya? Neden abi? Adamlar da burada. Yanımda bir tane daha adam var.
Dur geleceğim.
Oha, bir tane adam şu an ama hiçbirini kesmeye yaklaşamıyorum.
Dur kanka. O adam o tarafa doğru gittiyse.
Vallahi kanka ben bayağı bir uzaklaştım adamdan. <laughs> Göt korkusuyla adam.
Ay <laughs> gördüm seni. O hata çocuk şeye gitmiş lan. <laughs> Göt korkusu başlıyor.
<laughs> Göt korkusu.
İnşallah o adamı keserler ya.
Yani abi adamı kesmeleri lazım ya da makrodan atılı o adamlar.
Kanka yemek at yemek. Yapıl yedim açtım da olmadı ya.
<laughs> Yapılır abi aslında olması için ya.
<laughs> Var kanka canımda yarım kalbim vardı.
Kanka. Kanka bak. Kanka gelsene bir. Bak şimdi çok cool bir hareket yapacağım. İzliyor musun?
Evet. <laughs> Koyamıyorum.
Yapamıyorum. <laughs> Ha tamam. Oh yeah.
Adam var adam ek adam.
Kanka adam orada. Abi kaçamıyorum.
Oğlum önünde de adam var. Kanka kaç, oyunun hepsi burada.
<laughs> Hayır oğlum. Tekneyle kaçıyorum kanka.
<laughs> Ben karadan kaçıyorum valla.
Ben de şöyle şimdi karaya çıktım. Kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Adam var. Ya, oğlum.
Kanka kaç onu, ben kaçıyorum.
Oğlum dur lan, ben bu adamı kesemem.
Kanka kaç o zaman. <laughs> Ben de kaçıyorum zaten.
<laughs> Tek işimiz kaçmak.
Aynen ya. Abi adamlar ne yapalım? Biri hack, diğeri pro.
<laughs> Kanka neredesin sen?
Kaçtım oğlum ben. Gördüm seni. Geliyorum yanına.
Gel.
Ha gördüm. Şurada adam var.
Evet.
Gel gel. Şu adamı keselim.
Şimdi kankayı öldürelim mi?
Aynen ya, gel şunu öldürelim artık. Bu adam bize artistlik tasladı. <laughs> Durumuna bak, bir de bize bak.
Kanka bir dakika. Abi ne oluyor lan, biri bana vurdu.
Biri.
Canım azaldı lan kendi kendine.
Adminlerdir kanka.
Tamam.
Abi.
Yeah. Havucum bitti kanka. Artık ben de yemeksiz değilim.
Ya kanka yardım et. Abi koşamıyorum kanka, artık bana bir yemek ver ya.
Ya ne vereyim oğlum zaten. Bir yemeğim yok. Al iki tane patatesim var. Onda mı gözüm var? Al. Altın.
Allah'ının aşkına ver, koşamıyorum.
Al at. Bunu mu istiyorsun ha?
<laughs>
<laughs> Tamam.
At artık şunu, adamlar geliyor.
Al hadi al. Hoppa. Hadi aldı lan. <laughs> Al hadi al. Al şunu da al salak.
Bak ya kaç tane yemeğim var, bize vermiyor.
Al hadi al.
Oo, oha.
<laughs> Deri attım abi. Deriyi de mi yiyeceksin? Oha diyor deri.
<laughs> Deri yiyen insan. Zombi miyim lan ben?
Hadi. Ya ne yapacağımı şaşırdım ya.
Kanka neredesin?
Bilmiyorum öylesine. <laughs> Hunharca koşuyorum.
Abi yemek lazım ha. Ben koşamıyorum bile.
Bir dakika. Benim de yemeğim kalmadı. Sana verdim kalanları.
Kanka Allah'ın aşkına yemek ver bak.
Ulan olmaz bir şey nasıl vereyim kanka ben sana? Yok yok.
Abi koşamıyorum bak, sana yemin ediyorum. Abi açlık sınırında yaşıyorum ya. Dur abi, belki şu chestlerde bir şey vardır ya.
Başta zaten açlık sınırında.
Abi yemek yok kanka.
Abi git chestlere bak.
<laughs> Hepsi boş.
<laughs>
Yay var, ok var. Yay istemiyorum ben ya.
Okları bana atabilirsin. <laughs>
Kanka cidden koşamıyorum.
Abi al sana kurabiye buldum. Ve biraz
Neredesin? Gel. Koşacak kadar yemek olsa yeter. Dur kanka, belki süt içsem düzelir. Düzelmedi.
<laughs> sen düzelir ama. Minecraft'ın sınırlarını arıyoruz.
<laughs> Abi belki şuradaki chestlerde vardır da.
Ha?
Aa, abi yine yemek çıkmadı, çıldıracağım. Neredesin? Benim adımı görüyor musun?
Hayır.
Gör artık. Beni de görün bak, yürüyorum ya. Kanka ben geminin oradayım, sen?
Yok kanka ben çok uzak değilim. Ne gemisi oğlum, ben sınırdayım.
Ben mağaranın oradayım. Of tamam, sonunda buldum lan yemek. Of.
İşte bu, alkışlıyoruz seni. Ender Pearl buldum ben de.
<laughs>
Şuraya bir chestlerimi boşaltacağım diyorum şuraya. Şu kanka ben şuraya bir chestlerimi boşaltacağım.
Kanka ben mağaradayım. Yani ortaya çok yakınım.
Ne gerekiyordu şey yapmak için, ok yapmak için?
Kanka yalnız timler de vardı ha.
Kanka ok yapmak için ne gerekiyordu?
Ne?
Ok yapmak için.
Yün. Ay yün diyorum ya. Tüy.
Tamam.
Çakmak taşı.
Tamam, çubuk değil mi bir de?
Aynen.
Biraz atabilir misin onlardan?
<laughs>
Bir tane daha tüy atsan yeter.
Kanka olsa
Aa buldum, tamam, gerek kalmadı.
Ben de buldum ya. Ne güzel sevindirecektim seni ya. İlk defa.
<laughs> Adamlar kesek.
Adam var kesek. Kanka belki sensin ya.
Aynen, belki benim. Tabii odadaki tek adam ben olduğum için.
Hayır. İkimiz olduğumuz
<laughs> Kaldı. Kaldı.
Git ya. Neredesin?
Anti atıldı.
Kanka. Aha.
Hack olan lan.
Ne?
Hack olan adam mı? The Hellfire. O ok da buldum, güzel. Kanka ikinci Ender Pearl.
Aa kanka ilk adam. Anti knockback'i var. Abi. Her yerde ek var. Abi ok atıyor. Oha.
Öldüm.
Oy. Neredesin? Neredesin?
Abi tam böyle camların yanındayım. En sondayım böyle, en sınırda.
Suda mı?
Hayır oğlum, en sınırdayım. Camların olduğu yerdeyim. Öbür tarafta, tam tersinde senin.
Ha.
Sen orada kaldın ama bakayım, ben uçtum.
Oha.
<laughs>
<laughs> Ya kanka nasıl yapacağız?
Ben geldim.
Hadi kanka. Abi annem kuaförden geldi.
Hadi. Evet adamsın. 3 tane Ender Pearl'üm var. Canım sıkılınca Ender Pearl atacağım herhalde.
<laughs> Koşamayınca.
Aynen. Bayağı hack adam gelince. Dünyanın sonuna Ender Pearl.
Dur kanka, o adamın adı Ak31 galiba.
31 <laughs> Ak 31.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videoda küfür edeyim mi etmeyeyim mi? Bunu yorumlarda yazarsınız.
Ak 31 öldü.
Kesin var ya, fly açtı, en şey uçtu sonra aşağı düştü öldü.
<laughs> Yok lan. Bence fly etmiştir ya da atılmıştır direkt, kicklenmiştir.
Evet.
Banlanmamıştır ama kick yemiştir direkt. Boşver, umurumuzda değil.
Aha Ak31 oyunu ayrıldı. Aa kanka ortada mısın sen?
Hayır. Kanka.
Ortada adamlar kapışıyor.
Ortaya mı geleyim?
Evet çabuk gel.
Koşuyorum. Lan.
Çabuk, adam beni öldürecek.
Kanka map'in etrafında döndüm ve tekrar aynı yere geldim.
Kanka yardım et.
Koşuyorum kanka ortaya doğru. Abi açlıktan koşamıyorum kanka artık.
Çabuk koş.
<laughs> Artık yürüyorum.
<laughs> Abi oltam kırıldı lan.
Evet, mantıklı bir şey kanka, olta çok çabuk kırılıyor. 2-3 kere olta attım direkt olta.
Lan adam nerede? Abi ben bu adamı öldüremeyeceğim galiba. Abi adam vurulmuyor. Sana yemin ediyorum.
Gördün mü? Gördüm gördüm gördüm.
Yardım et.
Kanka gel gel deneyelim.
<laughs>
Zamanı vurulmuyordu lan. Gel işte.
Oğlum vallahi ben de vurulmuyor.
Gel, gel abi.
Dur dur. Kaç ölme. Heh, helal.
Kesti abin, kesti seni korudu.
Helal.
Al kanka sana biraz set atayım. Setin çok
Yemek kanka yemek. Seti boş ver.
yemek. Al kanka sana çiğ inek eti, çiğ tavuk atayım böyle.
<laughs>
Al çiğ domuz pirzolası.
Oh oh eyvallah kanka ya.
<laughs> İşine yarar. Al bu da işine yarar.
Şunları yakak.
Ama o kadar şey attım bana, bir çakmak taşıyla bir de çubuk atabilirsin ya.
Al.
Ya da çakmak taşıyla tüy.
Al kanka. Çabuk sana feda olsun.
Vay be, tahta attı çubuk sana feda olsun. Olsun ya. İyidir, güzeldir.
Aa kanka 30 saniye. Kanka Furkan kankayı alırız ya.
Kankayı alırız da çabuk ortaya gitmemiz lazım. Lan telefon çalıyor.
Abi çocuğun telefonun sesine bak.
Ya sikeceğim ben seni sikeceğim şimdi, videoda aranmaz ki.
Ya. Meşgule mi attın?
Aynen. Şerefsiz bir de ararsa.
Ama kanka bak ben sana makro basmayayım, sen de ben de şey basma Kilara.
1 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Ya valla ben de makroyu açarsam ben de Kilara'ya başvururum yani.
Yemin ediyorum sana makro açmayacağım.
Tamam kanka. Güzel adamsın. Gel.
Hadi kanka şu adamı öldürelim.
Kanka direkt Furkan kankaya fokus.
Geçenki gibi sonuna atılmayayım da.
<laughs> Aynen kanka. Başar bayağı iyiydi. Adamın setine bak, bizim setimize bak. Oha diye kılıç.
<laughs> Ne diye kılıç oğlum bu bunda altın balt.
Adam.
Aa yardım yardım ölüyorum.
Lan.
Lan yardım et.
İşte ya. Adam vurulmuyor lan. Bir dakika, vuramadım adama.
Kanka ben ölüyorum, ne vurması?
Adam beni yakamıyor. <laughs> Kestim.
Abi yemek ver kanka Allah'ın için.
Al kanka. Al seni.
Kanka dur canım da olsun bari.
Al. Al çiğ tavuk. Tamam mı?
Dur kanka canım da olsun, tamam mı?
Al. Al kanka, bir de çiğ balık amına koyayım. Al, daha ne istiyorsun? Bekle, ben de ok yapacağım o zaman. Senin canın dolmasını bekliyorsak. Dalmak yok kanka başlamadan.
Kanka bir tane tahta versene.
Kanka tahtam bir dakika, bir dakika hemen şu şeyi yap.
Bir tane ver.
Şunu yapayım mı? Bir dakika vereceğim. Dur lan ya, yanlış koydum. <laughs>
Kanka süt içsem yanma etkisi geçer mi acaba?
Ha?
Bir süt içsem hadi ver.
Tahta mı? Al 11 tane attım, feda olsun kardeş.
Evet. Oo eyvallah.
Aha başlayalım mı artık?
Dur bekle.
Hadi ya.
Bekle oğlum, ben seni bekledim Allah.
Kanka makroyu açmıyorsun.
Sen de ilk açmıyorsun.
<laughs> Tamam kanka, Kilara'yı açmıyorum bak. Makro açarsan açarım ama.
Tamam kanka.
Anladın mı beni?
Başlıyoruz hadi. Dur kanka biraz daha <laughs> yemek atsan.
Hadi. Ya bırak hadi ya. Bak.
Hadi 3, 2, 1. Dedim. Evet arkadaşlar bu arada gelsem de yenilsem de açacağım diyor, haberiniz olsun.
Tamam.
Bir kere.
Aynen aldık çünkü. O adam bana vuruyor. Adam bana vuruyor beyler. Kanka ben name text'te görüyorum yani.
<laughs>
Shift basmanın bir anlamı yok burada.
Abi. Kanka neyim tek saçma var ya?
<laughs> Oğlum, yani nerede olduğum çok anlaşılıyor zaten yani. Bunu bana yapmana gerek yok.
Abi kapı da çalıyor tam zamanında Allah'ım.
<laughs> Kanka git aç. O kapıyı açmalısın. Belki çok önemlidir. Sevgilinin ailesi gelmiştir. Seni tanımak için. Olamaz mı kanka? Her şey olabilir bu fani dünyada.
Abi mesaj veriyor, ne oluyor lan?
Kanka yapma. Kanka yemek ver ya.
Üzgünüm kanka. O bu arada bitti.
<laughs> Ne?
Okul bitti. Abi okul.
Ben senin oklarından yararlandım var ya bütün oyun boyunca.
Aramayın artık. Açmıyorum, açmıyorum. Bana ne, aramayın.
<laughs>
Gel.
Git git git. <laughs>
<laughs>
Lay! Deathmatch bitiyor. <laughs>
Hadi lan.
Anam.
Abi aramayın.
Ay yandı yandı. La ben de ölüyorum. Lan öldüm ya.
GG well played.
Abi ya ben çok fakirdim ya.
Fuck you. <laughs> Fakirdim diyor. Fakirdim diyor. Setimiz aynıydı. Kılıcı senin diğerdi, benim demirdi. Daha ne istiyorsun yani?
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni mutlu desteklemek için de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlar arkadaşlar. Semih'in kanalı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.